Tamam mı? Like'lar gelsin. Şöyle güzel bir görsel hazırladım. İşte ekranda görüyorsunuz Moussa Sissoko, Thomas Partey ve Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat'la ilgili tabii olumsuz bir gelişme var. Onu da belirteceğiz. Şimdi bakın 10 numara ve santraforda 34-35 1-2 sene seni idare eder. 10 numara ve santraforda. <clears throat> Hadi belki çok teknik bir futbolcuysa kanatta da kullanabilirsin. Adam mesela çok klastır. 34 yaşındadır ama kanatta oynatmaya devam edersin. Ama 6 numara ve 8 numara 30 yaş üzerine çıktığında çok dinamik olmaktan çıkıp pozisyon bilgisiyle ve zekasıyla oynamaya çalışıyorlar. Bu adam da tabii çok kaliteli ama 34 yaşında. Galatasaray'a önerilmiş durumda Sissoko. Yani Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncudan ziyade Galatasaray'a önerilmiş bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Burada görüyorsunuz Fransız medyası Nantes'ın orta sahadaki yıldızı Moussa Sissoko için Galatasaray'ın devrede olduğunu duyurdu. 71 kez Fransa milli takım forması da giymiş bir isimden bahsediyoruz. Evet, 34 yaşında Nantes'ta oynuyor. Mustafa Muhammed'in takımında. 2,5 milyon euro bonservis bedeli var ama yani Nantes oyuncuyu neredeyse bedavaya bırakmaya yakın olduğu söyleniyor haberde. 1.87 boyu var. Tabii 30 yaşının öncesinde çok daha iyi bir performansı vardı. 30 yaşın öncesinde çok daha üst seviye bir oyuncuydu. Geçen sezon 44 maça çıkıp 2 gollük bir katkı vermiş. 2868 dakika almış ama bir sene daha yaşlandı. Ben kendi adıma çok sıcak bakmıyorum. Çok istemediğimi belirteyim. Duyduğum kadarıyla da zaten Galatasaray'a önerilmiş bir futbolcu. Galatasaray'a önerilmiş bir isim. Arsenal direniyor, Aslan bastırıyor. Galatasaray Thomas Partey için 10 milyon euro teklif etti. Ya bu da Galatasaray'ın şanssızlığı bir miktar Thomas Partey. Biz bu adama talip olduktan sonra adam iyi oynamaya başladı. İyi performans vermeye başladı ilginç bir şekilde. O yüzden Thomas Partey ile ilgili de performansının yükselmesi nedeniyle sıkıntı var yani. Onu çok ikna edemiyor yani. Arsenal kulübünü Galatasaray çok ikna edemiyor. Böyle haberler var. Ben de zaten Thomas Partey'i çok istemiyorum. Ama Sofyan Amrabat'a evet. Fabrizio Romano paylaştı bu haberi. Fiorentina kadroda düşünmüyor ve Manchester United'la görüşmeye başlamışlar işte.
Ya Lazio çıkıyor, ya Roma çıkıyor, ya Manchester United çıkıyor. Mutlaka transferde karşımıza cukkalı bir kulüp, yani paralı bir kulüp çıkıyor. Burada da Manchester United devreye girmiş. Bu da Nico Shira da paylaşmış. Amrabat Manchester United'da görüşmelere başlamış sevgili arkadaşlar. Tabii yani bir Verratti değil, yani Verratti çok daha farklı bir seviye. Bunu ayrı bir yere koyuyorum Verratti'yi. Bir tane Fenerbahçeli fenomen Space Odası'nda şey demiş. YouTube'da önüme çıkıyor, biraz dinliyorum onları. Holiganlar ne düşünüyor diye. Şey diyor. İlk defa mantıklı bir yorum gördüm orada. Verratti 8 numaraların Messi'si. Defansif orta sahaların Messi'si demiş. Doğru. Verratti başka bir seviye ama Verratti olmuyorsa Sofyan Amrabat'ı isterim. Adamı zaten bildiğimiz bir oyuncu. Adamı çok beğendim. Şöyle beğendim. Çok net bir şekilde oyunun yönünü değiştirebiliyor. İkili mücadele, savunmaya katkısı üst seviye. Ofansif yetenekleri de yine aynı şekilde üst seviye. Yani Torreira olmadığında al Torreira gibi kullan. Oliveira olmadığında da veya Oliveira'yı kes, çok rahatlıkla Amrabat'ı kullan. İnşallah alırız. Şenol Güngör, futbol evrim geçirdi. 20 sene öncekinden daha farklı bir futbol oynanıyor. Kornerlerde falan çok eziliyoruz demiş. Takım boyu kısalınca değil mi? O var. Doğrusu. Yani Sofyan Amrabat, Moussa Sissoko ve Thomas Partey. Bu üçlü B planı diyelim. Şimdi bakalım Dominguez'le ilgili ne haber gelmiş. Şimdi Dominguez, eğer biz Verratti'ye veya Thomas Partey'e vereceğimiz parayı gözden, hele Verratti için gözden çıkarttığımız parayı Dominguez'e, hatta biraz daha azını Dominguez'e vermeyi kabul ettiğimizde zaten kadroya katıyoruz Dominguez'e. Ki ben biraz şeye de benzetiyorum. Gedson Fernandes'e de benzetiyorum. Onu da belirteyim. Evet, We Are The Best'in de yayını var. Hemen hatırlatalım. Saat 12 demiş ama 1'de olması lazım. Süleyman yanlış yazmışsın. 12 yazmışsın. Saat 12 değil 1. Evet, yani yaklaşık 13 dakika sonra. Saat 13'te. Şimdi Dominguez'i konuşalım. Burada dış basın kaynaklı Nicolas Dominguez Bologna ile 1.8 milyon euro üzerinden sözleşme yenilemedi. Oyuncu Galatasaray'ı bekliyor. Şimdi zaten sorun şu Nicolas Dominguez. Bugüne kadar bizim paylaştığımız bilgilerden farklı bir bilgi değil. Nicolas Dominguez için Galatasaray'ın ayırdığı bütçe 10 milyon euro. Ama Bologna 15 istiyor. Oyuncuya da 1.8 teklif etmişler. Biz muhtemelen 2 veya 2.2 teklif eder. Oyuncuyu orada kafasını çeleriz. Ama bonservis noktasında 15-10 arada 5 milyon euro fark var. Dominguez genç bir futbolcu bu arada. Nicolas Dominguez genç bir futbolcu. Sen icabında son sahibi olmayacaksın. Şunu da yapabilirsin Nicolas Dominguez'de. 15 vereyim ki Verratti de 30'u falan gözden çıkartıyor Galatasaray. Yani Verratti'nin kendisine de çok büyük bir para vereceksin. Ama Verratti tabii başka bir seviye. Onu da kabul etmekle beraber Dominguez'e yönelebilirsin. Şöyle ekrana getirelim. <clears throat> Niye böyle oldu? Şuraya ekrana getireceğiz. Bakın. Bir kez daha söyleyeyim. Ben Gedson Fernandes'e benzetiyorum bu çocuğu. Box to box, box to box oynayabilen, ofansif yönü iyi, kaliteli bir futbolcu. <clears throat> Burada 17 milyon euro da bonservis bedeli biçilmiş. Boyu ne çok uzun ne çok kısa. Dinamik, mobil bir oyuncu. 25 yaşında. 15 bile versen iyi bir performans ortaya koyarsa veya göndermek istediğinde çok rahat bir şekilde gönderebileceğim bir oyuncu. Esas pozisyonu 8 numara ama 6 numarada da çok ciddi maç performansı var. Oralarda da oynamış. Arjantinli bir futbolcu. Gerçi Arjantinlilerden yanına pek şansımız gülmüyor ama burada tabii kendisini Avrupa'da ispatlamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Arjantin'den Carrasco'yu hatırlar mısınız? Yeni Messi diye mi gelmişti? Ne diye? Yeni Maradona vesaire diyorlardı. Arjantin'den direkt bize gelmişti Carrasco. Sonra kötü oldu. Yani oynayamadı. Türkiye'deki sert futbola adapte olamadı. Fenerbahçeliler Kapuska falan demeye başladılar. Kapuska dediler adama. Çok zoruma gitmişti. Çok da umutlu olmuştum. Yani onu izlemeyi çok, yani izlemek için sabırsızlanıyordum. Olmadı Carrasco. Ama o direkt Galatasaray'a gelmişti. Evet, Kapuska demişlerdi adama. Bu şimdi tabii şey üzerinden geleceği için, İtalya üzerinden geleceği için kendisini ispatlamış bir futbolcu. Icardi de Arjantinli biliyoruz. Ali Çakmak, bloklayacağım seni ha. Sinirlendim şimdi. Icardi de Arjantinli biliyoruz. Ama pek tutmuyor dedim. Hepsi tutmuyor demedim. Pek tutmuyor. Pekle hepsi arasında fark var.
Neyse geyiği bırakalım arkadaşlar. Direkt gelmiyor. Direkt gelse, bu arada Icardi de önce Avrupa'da kendisini gösterip bize geldi. Ben Arjantin'den, Avrupa görmemiş futbolcuyu direkt Arjantin'den getirmem. Meksika'dan getirmem, problem oluyor. Adapte olamıyorlar. Geçen seneki performansına bakalım. Tabii şunu söyleyeyim, ben oyuncuyu inceledim. Daha önce de yayınlarımıza aldık biz Dominguez'i. Aslında biliyorum yani. Adam ofansif yönü kuvvetli bir oyuncu. 34 maç, 3 gol, 2 asist. Valla isterim. Yani Erden Timur'un Verratti hayali beni çok korkutuyor. Çok endişelendiriyor. Endişelendiğim iki nokta var Verratti'de. Birinci nokta çok büyük bir yükün altına gireceğiz. Yani mesela atıyorum asgari ücretin biraz üzerinde kazanıyorsun ama villa almaya çalışıyorsun falan. Alabilir misin? Alamazsın gibi düşünün. O yüzden beni endişelendiriyor Verratti. Birinci nokta bu, parasal anlamda. İkinci noktada Verratti, Verratti, Verratti oyalanıp oyalanıp sonra gidip Muhammed Mehdi Kamara, Paul Pogba, Saul Niguez. Yani Kamara kötü oyuncu da bana kalırsa. Diğerlerinde de farklı riskler var. Onlara kalmamamız lazım. Yani şu Dominguez'i 11-12'ye çıkartıp bitirebiliyorsak bence bitirmek iyi olur. Veya De Paul. De Paul'de de bir türlü yol alamadık, yol kat edemedik. O da olur mesela kiralık. Uzatmayalım. Nicolas Dominguez'i de bu şekilde konuşmuş olduk. Villanın maketini bile alamazsın demiş. İşte öyle bir şey yani. 3+1 de alamıyorsun bu arada. Asgari ücretin biraz üzerinde kazandığında eğer hani böyle çok böyle bir acayip bir şehrin, acayip bütün şehirlerimiz güzel de şöyle diyelim, ekonominin çok güçlü olmadığı bir şehrin bir kazasında daire alabiliyorsun. Asgari ücretin biraz üzerinde kazanıyorsan. Hatta arazi bile alamıyorsun yani. Öyle söyleyeyim. Niye? Nereden biliyorum? Araştırıyorum bu sıralar. Alamıyoruz. Red Bulut, Eyüp abi Fiorentina'dan Arthur Melo ve Flamengo olacak. Oradan Gerson'u çekemez miyiz sence orta sahaya? Şu an için bu konuda bir bilgi yok Red Bull. Icardiyolog, ben villada oturuyorum. Kendim yaptım Avustralya'da. Güle güle otur kardeşim. Darısı bizim başımıza. Ben de kirada oturuyorum şu an Muğla'da. İnşallah bir tane 1+1 olmadı 1+0. O da olmadı yarım sıfır falan filan. Veya tam sıfır. <laughs> Bir şey bulmaya <laughs> çalışıyoruz. Yaramı deşmeyin.
Evet. Balina boy salakuş. Boy salakuş. Balina boy salakuş. Çok güzelmiş nickin. 4 Eylül'e kadar Şampiyonlar Ligi listesi vermemiz lazım. Transferlerin acil inmesi lazım. Yoksa patlarız. Bence açıkçası planlar hazır yani. A planı Verratti, B planı Muhammed Medi Kamara <laughs> değil tabii ki de. İşte Domingue falandır yani. Bologna razı olsun, Domingue'yi alalım demiş. Peki. Bunu kime yazdı bu arkadaşımız ya? Biz Fatih Terim'e kötü bir şey mi söyledik? Veya en çok şampiyon olan Fatih Terim değil mi dedik yani? Evet. Şu arkadaş Mustafa Doğan, yani saçma çıkışı beni uyuz etti. Ben kendimi bir şey sanmıyorum da Eyüp kendini ne zannediyor? Amacım bunu belirtmek, mesajlarımda bilin yani. Yarın içinizden biri farklı görüş yazsa ne olacak? Ne için yazdı bilmiyorum ki bunu. Neyse biz işimize bakalım. Fazla izlendiğimiz zaman da böyle şeyler oluyor. Daha önce hiç yayını izlememiş kişiler geldiğinde tanımadıkları için bizi, burada nasıl bir program yaptığımızı bilmedikleri için böyle mesajlar geliyor. Bakarım birazdan. Şu mesajla yayını bitirelim. En kötü Dieng'i alırız demiş bir arkadaş. Nerede o? Allah Dieng'i de şurada. Pardon ya, bu ne ya? Bunu nereden çıkarttım? Dieng mesajı gördüm. En kötü Dieng'i getiririz demiş. Bulamadım şimdi. O zaman bitirelim artık. Programın sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. YouTube bitti. Facebook bitti. TikTok'a geçiyoruz. TikTok'ta da yine soru cevap yapıyoruz. Galatasaray'ı konuşuyoruz. Yaklaşık bir 30 saniye sonra TikTok'ta canlı yayındayım. Buradaki 1200 kişiyi, hatta 1400 kişiyi TikTok'a bekliyorum arkadaşlar.